Bu film lanetli mi? Maçka'da büyü filminin galası için yapılan korku tüneli gerçek bir faciaya dönüştü. Yaşananlar korkunçtu.
Kapısı açık mı? Hayır, düştü onlar, düştü galiba.
Gerçek korkuyu, paniği,
Sesimize gelin arkadaşlar, sesimize gelin.
dehşeti yaşadılar. Ve işte yangın anı. Bir yıl sürmüştü büyü filminin çekimleri Mardin'de. Oyuncuların başlarına gelen kaza ve garip olaylar bir tesadüftür deyip geçiştirilmişti o günlerde. Sonunda tüm bu yaşanan garip olaylar unutulmuş, başta başrol oyuncuları İpek Tuzcuoğlu, Ece Uslu, Özgül Namal, Dilek Serbest ve yönetmenleri Orhan Oğuz'la birlikte giyinmiş süslenmiş keyifle gelmişlerdi o dehşet gecesine.
Biz burada diyoruz ki büyüyle ilgilenmeyin. Büyü sizi hiçbir yere götürmez. Ancak kendi inanç ve iman gücünüzle her kötülüğün karşısında durabilirsiniz gibi bir mesajımız var.
Verilmek istenen mesaj açıktı ama sonunda bir korku filmiydi ve gerçeğe uygun olması için de otantik bir ortam yaratılmak istenmişti. Sanat, sosyete ve iş dünyasının seçkin davetlisinin yanı sıra gazeteciler de davetliler arasındaydı. Ama filmin oyuncularının çekimlerde başlarına gelenlerden sonraki tedirginlikleri gala gecesinde bile gözden kaçmıyordu. Korkuyorlardı.
Bir film bir insanı bu kadar etkiler mi yani? Alt tarafı oyuncuyuz biz, gittik oynadık geldik. Niye, manyak mıyız biz?
Filmde güzel kadınlar göremeyecekler. Çok gerçek suratlar var. 3 gün boyunca ne hale geliyoruz sevgili izleyenler filmde görecek.
Tedirgin, korkulu gelmişlerdi gala gecesine. Belli ki filmin etkisinden, yaşadıklarından hala kurtulamamışlardı. Ama kabul de etmiyorlardı filmin gerçekten lanetli olacağını. Film lanetli mi? Salona geçilip film izlenmeye başladığında sanki lanet başlıyordu. Filmin galası için yapılan korku tünelindeki mumların devrilmesi bir anda ortalığı cehenneme çeviriyordu. İşte yangın anı.
Dekor tutuşuyor, ortalık bir anda dumanlar içinde kalıyor. Sanki filmin laneti gerçekleşiyordu. Panik,
Kapısı açık mı?
korku
Leyla! Leyla! Hayır, düştü onlar, düştü galiba.
ve dehşet.
Bir dakika, pardon.
Salonlarda bir anda panik koparken davetliler canlarını kurtarabilmek için kapılara hücum ettiğinde bir sürprizle daha karşılaşıyordu. Kapılar kilitliydi. Camları kırdılar. Can pazarı yaşandı. Toplam 7 salonda bulunan yaklaşık 1450 davetli çığlık çığlığa canlarını ecel terleri dökerken elektriklerin kesilmesiyle birlikte magazin kamerası imdatlarına yetişiyordu. Depremi hatırlattı.
Sesimize gelin arkadaşlar, sesimize gelin. Orada kimse var mı?
İmdat çığlıkları atan davetliler dumandan zehirlenmek üzereyken itfaiye ekiplerinin kapıları kırmasıyla can havliyle kendilerini dışarı atıyordu.
Cesaret edip çıktık yani, duman çok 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 fazlaydı ve biz artık şansımızı denedik.
Filmin başrol oyuncularından İpek Tuzcuoğlu ve Özgül Namal'ın korktukları başına gelirken davetliler arasında bulunan Emrah tam bir şok yaşıyordu. Ölümü yaşadılar.
Çocuklar yapmayın ya, yapmayın.
Büyük geçmiş olsun. Ölümden döndüm. Neler yaşadın?
Ölüm yaşamak süper.
Aç aç aç.
Bazıları da ölümden kurtulmanın sevincini dostlarıyla paylaşıyordu.
Ne gördünüz diyorlar, hiçbir bok yok. Ne gördünüz diyorlar, şuna bak. Abi
Durumu ağır olan hastalar ambulanslarla hastanelere sevk edildi. Neyse ki sonuçta ölen olmamıştı ve bir mumun çıkardığı facia ucuz atlatılmıştı. Az daha ülkemiz değerli bir yapımcısını da kaybediyordu.
Film şirketi ya da filmi yapanlar bir dekorasyon kurdular. Bir korku tüneli kurdular. Kurdukları korku tüneline strafor ve kumaşlar yapmışlar. İçine mumlar koymuşlar. O tutuştu. Zaten başka bir şey de yanmadı. Geri kalan duman.
Peki bu facianın sorumlusu kimdi? Basında çıktığı gibi bir şakalaşma sonucu düşen mum yüzünden mi yangın çıkmıştı? Çıktıysa yangın merdivenleri neden kilitliydi? Otomatik ışıklar neden yanmamıştı?
İhmali olanlar, o rapora göre ruhsat vermiş olanlar, her kimlerse yargılama sürecine tabi tutulacak.
Bu işte kimlerin hataları, ihmalleri var elbette ki ortaya çıkacak. Ama her zamanki Türkiye'nin gerçeği ortaya çıkacak ve tüm bu yaşananlar yaşadığımız her şeyi unuttuğumuz gibi unutulacak. Yaşananlardan ders alınması, unutulmaması tek dileğimiz.